When I throw, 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 throw it up. Start twerking Miley. Twerking Miley.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün GBP tuvaletin son şansı arkadaşlar. Eğer ki rekoru kıramazsa arkadaşlar takıma bir daha giremeyecek. Ama bugün kıracağına inanıyorum. Çünkü artık çok çalıştı ve son şansı. Sizlerden arkadaşlar 6000 like istemiştik. En son videoda 7.3K like atmışsınız. Cansınız, iyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve videoya geçmeden önce sizlere mağazayı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kundakçı var, Dinamo timi var, gökyüzü belası, güzel kostümler, buz küreği gelmiş. Almadan önce arkadaşlar sağ alttan buraya Samet Parlak yazarak bana destek olabilirsiniz. Yani gençler yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, şimdi Pro map'imize giriş yaptık. Bilmeyenler için hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Önceki serimizde tuvalet bize demişti ki eğer ki rekoru kıramazsam beni takımdan atın demişti. Kendine bu kadar güveniyordu. Biz de arkadaşlar takımdan attık tuvaleti çünkü yapamadı. Ve bugün son şans arkadaşlar. Sizler beğeni attınız, 6000 like attınız. Çok teşekkür ediyorum. Beğenen herkese cansınız arkadaşlar. Ve bugün son seriyi çekiyoruz. Tuvalet, bu senin son şansın.
Yaparsam geri gelebilecek miyim GBP'ye peki?
Yaparsan geri girebileceksin ama son yani şu an yaptın yaptın yapamadın. Allah'a emanet ol. Güveniyor musun kendine? Yapabilecek misin asker?
Yapabileceğim. Güveniyorum.
<laughs> Abi bunlar hiç benim gibi gazlı konuşamıyor. Bende mi bir şey var arkadaşlar? Ben nasıl konuşuyorum? Yapabileceğim. Ha, yaparım. Yaparım herhalde. Söylemek istediğim bir şey var mı peki?
Dur ben senin
Takipçilerimize 6000 like atmışlar. 7300.
Teşekkürler arkadaşlar. 6000 istedik. 7500 gelmiş.
Bence bir elini ayağını öpmen lazım takipçilerin. <laughs>
Evet.
Hadi başla başla, hazırsan başla. Kapat mikini mi kapatacaksın?
kulaklığını kapatalım.
Ağlıyor sonra. Evet arkadaşlar başladı şu an. Beyto ne diyorsun, yapabilecek mi? Son şansı.
Abi inşallah yapar bence. Ama istiyorum ben ya abi, tuvaleti seviyorum ben canım.
GBP girmesini istiyor musun? Konsol rekoru. Tuvaleti sevmeyen tuvalete girsin arkadaşlar. Evet. Şimdi tuvaletin bu arada arkadaşlar YouTube kanalı var. Onu da söyleyelim, ağlıyor. Beyto'nun da var. Onların kanallarına da abone olabilirsiniz. Açıklamaya koyarız. İyi reklam yaptım. Abone gelir.
<laughs>
Hadi bakalım. Aha şu an fena değil.
Abi yapacak gibi.
Şu an fena değil arkadaşlar. Konsoldan oynuyor, onu söyleyelim. Bilgisayardan oynayanlarla karşılaştırmayın arkadaşlar. Konsoldan edit yapması gerçekten zor. Onu söyleyelim. Aim asistleri var ama aim asistleri botlarda çalışmıyor mesela. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Bunları bilin yani.
Aynen.
Peki sana bir şey soracağım. Bu konsol ama bilgisayardan oynamıyor. PlayStation'dan oynuyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar
Abi böyle PlayStation'a konsolu bağlıyor.
PlayStation'dan oynayan konsol yani. Bilgisayardan oynayıp konsolla oynayanlar da var. Onlar mesela farklı. Tuvalet PlayStation'dan oynuyor, onu söyleyelim arkadaşlar. Varsa aranızdan PlayStation'dan oynayanlar rekor kırmayı deneyebilirsiniz bu map'e girip. Arkadaşlar hala bilmeyenler varsa map'in kodu yukarıda yazıyor bakın. 53 93 61 Falan fistan. Evet, devam ediyoruz. Burada 90 atacak arkadaşlar. Burada taktik geliştirmişler. İlk önce ilerleyip sonra 90 atıyorlar. Tamam, 90 atması benim için şey zaten yeterli arkadaşlar. Evet, çıkışa geldi bak, tam çıkışa güzel taktikler bulmuşlar.
Aynen.
Bu sefer yapacak sanki. Bak şurada takılmasaydı. Kaç yapması lazım şu an Beyto? Aha.
18.01 falan.
Aga bak 18'de kalacak gibi geliyor. Bak bak burada çok şaşırdı abi. Burası en kolay yer ya.
Evet abi, burada kontroller hep çok şaşırıyor.
Kontrollüler burada mı şaşırıyor? Ben bildiğim bu bilgisayarda en kolay yer burası.
Evet. Aynen.
Devam ediyoruz arkadaşlar. 18'i geçmesi lazım bence şu an. Ben, kendi rekoru 18.03 ama benim videomda yapamadı. Benim videomda yapamadı. Bu başkaları 18 yapmış videosu var. Şu an 18'i geçmeye çalışacak. Bakalım kaç geliyor? Oo!
Oh!
18!
18-0.
18 rekoru egale ediyor.
Yes be.
Tuvalet. Tuvalet. Lan rekoru geçemedin ama egale ettin yani.
Abi.
Biz bunu şey söylememiştik.
Ama abi yaptım.
<laughs> Tamam kabul ediyorum, kabul ediyorum, sayılır.
Sayılmaz mı abi ama?
18 yapıyor arkadaşlar. Ama ben senden bir 18.01 bekliyordum biliyor musun? Bir saniyede havadaki sürene sayalım.
Abi başı vallahi çok güzel. Sonda çok takıldım ya.
Evet arkadaşlar, kabul edelim, kabul edelim.
Tam düştü.
Sıkıntı yok. GBP tekrardan alınıyor tuvalet. Ama ben sanıyorum ki şu an VS'de benden intikam almak istiyor. Çünkü eski VS'yi bilmeyenler varsa CZN Samet tuvaleti nasıl yenmişti izleyelim.
Abi dalga geçme ya. <laughs> Ölüyorum ya.
<laughs>
Abi dur.
CZN Samet.
Abi veriyorum tuvalete rolünü.
Dur dur verme şimdi.
Ver tuvalete GBP rolünü verelim arkadaşlar. YouTube'dan da abone olun, sevinsin kardeşiniz. 1K abone olacak. 900 abonesi var değil mi tuvalet?
Evet abi.
Ama video atacaksın değil mi? Söz ver.
Atıyorum abi söz. Atıyorum zaten ben.
Tamam, söz verdi arkadaşlar, video atacak. Çünkü ben şunu sevmiyorum arkadaşlar. Yani ben birini söylüyorsam video atacak abi o. İzleyiciler bekliyor, video bekliyor. Ben biliyorum, her gün video atıyorum arkadaşlar ben. Bunlar da atsın yani. Hadi VS'ye geçelim. Let's go. Tuvalet VS'de alacak mısın bu sefer? CZN Samet yapayım mı? Hadi başla. Let's go. Evet arkadaşlar, kimi tutuyorsunuz? Şu ana kadar tuvalet beni hiç yenemedi. Ama ben şu an failledim.
Ben de fake. Kendim blokladım.
Hadi. Aa!
Hayır.
Armor yok, armor yok, armor yok, armor yok. Yes be!
Ya.
1-0 yine Samet Parlak en parlak çalıştırıyordu.
Oy.
Ağlama, bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Hadi gel. Hadi. Niye kaçıyorsun tuvalet? Allah pardon abi.
Oy. <laughs>
Çok heyecanlıyım.
Ah be!
Yeah.
Kaç kaç oldu?
1-1.
2-1 lan, ne 1-1'i?
1-1 valla bak aç tabloyu.
2-1.
Hayır aç tabloyu bak.
Lan 2-1 2-1 değil mi? Lan ben iki kere öldürdüm gibime geldi.
Hayır söylemedim.
Lan iki kere öldürmedim mi?
Hayır.
Söylesene Beyto. Şşş.
Yok bilmiyorum ki.
Boşuna mı para verdim lan videodan önce sana?
Abi 1-1. He?
Aha.
Abi evet 3-1 ne 2-1 tuvalet yalan atma 3-1.
Ya 5-1 yok.
Tuvalet açık ver. Başlayacağım şimdi. Açık vermiyor ya.
Abi sen tuvalet değil de sen kontrolümsün gibi var ya.
30 vurdu ya. Abi nasıl vuruyor ya?
Oha.
Kapanmıyor lan. Baga bak ya.
Ama ya abi duvar koydum.
Yeah! Woo! Serkan is my girl.
Ya duvar koydum.
Serkan is my girl. Serkan is my girl.
Yazık kafana.
Ya ya.
Hadi.
<laughs> Easy boys.
Aga.
Kaç kaç 3-1 oldu.
Ya olmaz. Olmaz böyle bir şey.
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. <laughs> Aga ben de bayağı müzik biliyormuşum ha. Hepsinden sonra bir tane müzik. Arkadaşlar bundan sonra Bereto ile çift kemli video isteyenler varsa bu videoya 8000 like.
Oy.
Atarlar abi.
Gelir mi Beyto? Abi bu kazma kendi kendine build yapamıyor ki, benimle build kapışacak.
Bilmem.
20 gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Kırmadım ki bir şey.
Oha abi ben gelmiyorum yukarı ya. Gelmiyorum.
Kırmadım ki bir şey. Gelme tamam, ben senin yanına gelirim.
Tamam gel.
Açacak abi.
Beyto sus ya be. Ah.
Nope. Aa!
Hayır.
Yes yes. <laughs> Oğlum ikimiz de kaçırdık ha şatı Allah. Evet arkadaşlar bakıyoruz kaç kaç 4-1.
Geçen mesela.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz tuvaletim geldi. <laughs>
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
O zaman yılan tuvalet geliyor. Bak şimdi.
Lan mouse takılı kaldı, ben ellemiyorum.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിൽ.
Yemin ediyorum sana mouse bozuldu.
Ne oldu ki?
Ne oldu abi?
Basılı kalıyor tuş.
Aga. İçine bir şey kaçmıştır abi.
ESC'ye bas.
Lan içine ne kaçacak küçücük mouse, tövbe tövbe.
ESC'ye bas çek olur.
Yar yar ya ya ne ya yar ne ne ortalığı.
Abi mouse bozuldu ya.
Ya tuvalet. Böyle değişik değişik bu taklitleri yapıyorsun <laughs> ama olmuyor. Oha.
Ne dedim Beyto?
Ya başlayacağım ya, mouse bozuk.
Harika.
Ya yok abi, mouse bozulduktan sonra babam da çevirir ya.
15 ne lan?
<laughs> Hayır.
Abi kaç canım var söylesene. Ben söyleyeceğim.
Hayır. <laughs> 3 canım var.
Abi benim de 6 canım var. Hayır. Lan ne oluyor?
Ha. <laughs>
Abi başlayacağım, tarayacağım sabaha kadar. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Yes!
Ya.
Bitti, kazandım.
Çıkıyor.
Çak. Bozuk mouse'la bile yeneriz biz var ya, bozuk mouse'la bile.
Sen de boşuna
Ne sandın sen?
Benim de aim assistim bozuk.
Neyse arkadaşlar, esprisi işin bir yana. GBP tekrardan geliyor tuvalet. Tebrik ediyoruz kendisini. Bu video 8000 like gelirse Beyto çift kemere video çekeceğiz. O zaman söylemek istediğinizi söyleyin, video çıkış yapalım.
100 kod samet parlak.
100 kod samet parlak diyor.
Video like.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.